Uçaktan indiğim o anın anısı aklımda kalmıştır. Atmosfer tamamen değişti. Havada beklenmedik bir soğukluk vardı. Amerika Birleşik Devletleri, hayallerin ve fırsatların ülkesiydi. Bununla birlikte, ülke benim için belirsizlikle dolu bir yerdi. Daha parlak bir gelecek arayışımın bir sonucu olarak evimden, sevdiklerimden ve benim için önemli olan her şeyden ayrıldım. Dirençli ol, diyen annemin sözlerini içimde sıkıca tuttum. Dikkatli davranın. Ve her zaman kendi gerçek kişiliğinizi hatırla. İş bulmak son derece zordu. Aksanım beni diğerlerinden ayırıyordu ve başörtüm benzersizliğimi hatırlatıyordu. Bazıları bana ilgiyle bakarken, diğerleri tanımlamakta zorlandığım bir ifade taşıyordu. Yine ayağa kalktım ve azmettim. Bazı görevleri tamamlamam gerekiyordu. Hayatta kalmak çok önemliydi. Bir gün dileklerim gerçek oldu. Dört kişilik bir ailenin dadı olarak çalışmak için bir teklif aldım. İdeal görünüyordu çünkü yaşayacak bir yer, güvenilir bir gelir kaynağı ve bakılacak çocukları vardı. Çocuklara olan sevgim her zaman derinlemesineydi. Bu, aradığım yeni başlangıç olduğunu düşündüm. Hayatımda önemli bir değişiklik yaşanacağının farkında değildim. Ev bol miktarda ışık, ferahlık ve güzellik yayıyordu. İçeri adımımı attığımda hem heyecan hem de korku beni sarstı. Eşi beni ilk karşıladı. Zarafetli, titiz bir duruş sergileyen ve sürekli hareket eden bir kişiydi. Elleri sıktı ve gülümsedi. Bununla birlikte profesyonel taahhütlerinin onun için en önemli önceliği olduğunu anladım. Hoş geldiniz, dedi, sesi davetkar olsa da biraz uzaktı. Çocuklar altı yaşlarında ve dört yaşlarında. İlgiye çok ihtiyaç duyarlar. Çocuklarla etkili bir şekilde etkileşim kurma kapasiteniz olduğuna inanıyorum. Elbette, diye yumuşak bir şekilde yanıtladım. Çocuklara sevgim sınırsız. Başını hafifçe salladı ve birini çağırmak için geri döndü. Hemen odaya girdi. Kardeşi. Duruşu farklıydı. Varlığı odayı sardı ve beni tuhaf bir duyguya soktu. Uzun boylu, kusursuzca bakımlıdır ve gülümsemesi davetkardır. Ellerini açtı. İlk ziyaretiniz için şükranlarımı sunuyorum. Sizinle birlikte olduğumuz için onur duyuyoruz. Bakışlarımız kilitlendi ve nefes alamadım o anda. Hızlı bir şekilde gözlerimi kaçırdım. Kendime sadece akıllıca davrandığını söyledim. Bununla birlikte görünüşte belirgin bir değişiklik hissediliyordu. Zaman geçti. Çocuklarla ilgilendim, çevreyi topladım ve her şeyin düzenli olduğundan emin oldum. Eşi neredeyse hiç evdeydi. İşi genellikle uzun sürüyordu, hatta bazen gece geç saatlere kadar devam ediyordu.
Bu nedenle kocamla daha fazla zaman geçiremiyorum. Sürekli olarak oradaydı, her şeyi izliyordu ve gülümsüyordu. Başlangıçta bu sadece iyi niyetin bir işaretiydi. Mükemmel bir iş çıkarıyorsun, dedi, rahatlatıcı bir sesle. Çocuklar seni seviyorlar. Bu destek bizim için çok önemlidir. Onu onaylamak için başımı sallayıp gülümseyerek kısa cevaplar verdim. Bununla birlikte, o ayrıldıktan çok sonra bile sözleri zihnimde çınlamaya devam etti. Daha sonra hoş davranışlar başladı. Yorgun göründüğümde bana sıcak bir fincan çay sunardı. Dışarıda serin bir akşamda oturduğumda rahat bir şal üzerime örtülürdüm. Biri yanından geçerken minnettar bir şekilde mırıldanırdı. Bunun önemsiz olduğunu düşündüm. Son derece şefkatli bir insandı. Yine de kalbim aldatmaya başladı. Sözlerini bekler oldum ve yanında olmayı özlem duydum. Küçük detaylarla başladı ve küçük övgülerle başladı. Çocukların eğlencelerine karşılıklı gülüşmeler olurdu. Onlarla oynarken, sanki herkesten gizli bir şeye tanık oluyormuş gibi beni izledi. Akşam çamaşırlarını katladıktan sonra odaya girdi. Bu aileye katkılarınız son derece değerlidir. Katkılarınız çok değerli ve takdir edilmektedir. Yukarı baktığımda parmaklarım hala mükemmel bir katlanmış gömleği sıkıca tuttu. Teşekkürlerimi sunuyorum, efendim. Dudaklarında bir gülümsemeyle, bana adımla hitap edin, dedi. Sonra durakladı. Çok samimi ve rahat görünüyordu. Yine bir kez daha başımı salladım. Olaylar yağmurlu bir öğleden sonra önemli ölçüde değişti. Çocuklar uykuya daldılar. Ev tamamen sessizdi. Mutfakta bulaşıkları yıkarken odaya girdi. Bir kadeh şarapla yağmuru izleyerek pencere yanında durdu. Çok güzel değil mi, diye sordu ve normalden daha yumuşak bir sesle sordu. Gördüm. Hayır, efendim. Gülümseyerek gülümsedi. Lütfen beni o isimle çağırmayın. Derin bir nefes aldım ve dikkatimi bitirmem gereken bulaşıklara odakladım. Daha yakınlaştı. Çok fazla çaba harcıyorsun. Biraz zaman ayırmayı düşündün mü? İsteksizce güldüm. Her zaman bir iş vardır. Bir süre beni gözlemledi ve ardından başını salladı. Gerçekten eşsizsin ve bunu anlamak zorundayım. Göğsümde bir heyecan belirdi.
Cevap vermemeyi tercih ettim. Güvendiğim için veremedim. Bu sadece nezaket sınırlarını aştı. Bir felaketin eşiğindeydim. Yağmur camları hafifçe ıslattı. Evde sessiz bir ritimle yankılandı. Çocuklar uykuya daldılar. Nefesi hafif, odanın sakinliğini bozuyordu. Narin giysilerini katlamayı yeni bitirdim. İşlerimin ne kadar basit olduğuna odaklandım. Ta ki onun geldiğini hissetene kadar sakinliği sarmıştı. Onu mutfak penceresinin yanında gördüm. Bir kadeh şarap taşıdı. Pencere camından yağmur damlaları aşağı iniyordu. O anda gerçekten önemli bir değişim oldu. Tipik iyimser tavır, derin bir ciddiyete dönüştü. "İçecek alır mısınız?" diye ani bir şekilde sordu ve bana döndü. Başımı sallayarak inanamadım. "Hayır, efendim." Gülümsedi ama gözleri gülümsemedi. "Bana öyle hitap etmeniz gerekmiyor." Tezgahı silerken dikkatimi toplamış gibi davrandım ve sertçe yutkundum. Saygılıdır. Yumuşakça saygı ve mesafe dengesi kuran bir tonla konuştu. Sadece dadı olarak değilsiniz. Siz de bu evin bir parçasınız. Nasıl bir yanıt vereceğimi bilmiyorum. Sesindeki sıcaklık beni etkiledi. Bu sadece nezaket olduğunu düşündüm ama içimde daha fazlası vardı. Aramızda uzun bir sessizlik vardı. Sadece rüzgarın ara sıra çıkardığı ses vardı. Dönmeden önce konuşabilir miyiz, diye sordu. Ben hazırdım. Neden? Ne kadar çok çalıştığın ve ne kadar takdir ettiğim hakkında. Sözleri beni omurgamdan aşağı ürpertti. Koşmak, mutfaktan çıkmak ve hiçbir şey olmamış gibi davranmak istedim. Bununla birlikte ayaklarım yere çakılı kaldı. O akşam uyuyamamıştım. Döndüm durdum ve düşüncelerim sürekli olarak mutfaktaki o ana dönüyordu. Sesi ve varlığı yasaklanmış bir koku gibi havada asılı kalmıştı. Kendimi çok düşündüğümü belirttim. Çabalarım için minnettarlığını göstermek için sadece nezaket gösteriyordu. İçimdeki başka bir şey, karanlıkta uyanık yatan şey, bunun yanlış olduğunu biliyordu. Adımı söylerken sesinin yumuşak tonu ve bana bakış şekli sadece nezaketi aşıyordu. Bu tehlikeli bir şeydi, kalbimi hızlandıran ve nefesimi sık sık alan bir şeydi. Gözlerimi kapatırken sessiz bir dua fısıldadım. Tanrım, lütfen yardım et. Lütfen beni ayartmayın. Ancak zihnim dinlemedi. Bunun yerine hareket etti. Çocuklarla oynarken gülümseyişini, küçük şeyleri fark edişini, yorgun olduğumda ya da ara vermeye ihtiyacım olduğunda gülümseyişini düşündüm.
Bu fikirlerden nefret ettim. Evliydi. Evlerine ve çocuklarına güvenen bir eşi vardı. Bu duyguların nasıl büyümesine izin verebilirdim? Sert eleştirilerime rağmen gerçek göz ardı edilemezdi. Gerçekten takdir ettiğim bir şeydi. Günler haftalara dönüştü ve aramızdaki anlaşmazlık sona erdi. Ondan uzak durmaya çalıştım ve sürekli olarak bir şeyler toplamaya, düzenlemeye ve zihnimi meşgul etmeye çalışarak işlere odaklandım. Yine de o bana sürekli yakın kalmanın bir yolunu keşfetti. Öğleden sonra çamaşır odasında kıyafetleri katlarken kapıda belirdi. Hiç ara vermiyorsun, dedi. Gülümsemeye başladım. Her zaman bir iş vardır. Uzun bir süre bana baktıktan sonra yaklaştı. Bu aile için çok çaba sarf ediyorsunuz. Bir kişi olarak. Aniden nefes alamadığım için yutkundum. Bu benim işim. Sadece bir iş değil, değil mi? Sesi hafif ve sanki bir fısıltıydı. Gözlerine bakmama izin verilmedi. Gözlerine baksaydım, kabul etmeye hazır olmadığım bir şeyi göreceğimi biliyordum. Özelsin, dedi. Ne kadar umursadığını ve ne kadar verdiğini gözlemliyorum. Varlığını fark ettiğimi ifade etmek isterim. Dudaklarımı ısırarak kumaşı sıkılaştırdım. Efendim, bu mümkün değil. Bunu anlıyorum, dedi ve araya girdi. Bunun yanlış olduğunu anlıyorum. Ancak bana hissetmiyor musunuz? Boğazımda nefes alamıyorum. Bunu hissediyordum. Bakışları altında tenimin karıncalanmasından ve kalbimin atma hızından farklıydım. Gecenin sakinliğinde uyandığımda bu tür anları düşündüm. Yine de söylemek onu gerçek kılardı ve eğer gerçekleşirse geri dönüşü olmazdı. Sonunda başımı sallayarak ona bakmaya cesaret ettim. Sevgilisin. Aileniz var. Çenesi büküldü. O hiçbir zaman burada olmayacak. Bu, bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu değiştirmez. Yorgun bir şekilde eli yüzünde gezinirken derin bir nefes verdi. Senin rahat edilmesini sağlamak istiyorum. Sadece bilgi edinmek istedim. Döndü ve ayrıldı. Bunun bir gün sona ereceğini düşündüm. Bir süre sonra bu tehlikeli oyun sona erecekti. Ancak kapıya yaklaştığında durmadı. Eğer fikrini değiştirirsen, dedi ve ayrıldı. Bir süre boş kapıya bakarak durdum. Kalbim göğsümde hızlı bir şekilde atıyordu. Biraz rahatlamalıydım. Tanrı'ya şükretmeliydim çünkü hiçbir şey yoktu. Bununla birlikte, bunun yerine duyduğum tek şey korkunç bir şeydi. Biraz üzüldüm. İşin çoktan bittiğini anladım. Günler haftalara dönüştü ve çalınan anlarımız bir alışkanlık haline geldi.
Hafif bir şekilde başladı. Uzayan sohbetler, uzun bakışmalar ve kasıtsız temaslar her ikimizin tercihi. Aramızdaki düşmanlık arttı. Yine de ikimiz de sanki hiç var olmadığımız gibi davrandık. Her sabah kendime, bugün her şey farklı olacak dedi. Mesafemi koruyacak, odaklanacak ve yalnızca görevlerimi yerine getirecektim. Öğleden sonra yine de ona bağlandım. Mutfaktaki sohbet, yanından geçerken gülümseme, bana bir şey verirken nazik bir jest. O anları yaşarken kendimden nefret ediyordum. İstemediğim bir duygu ağına girdiğimi hissettim. Her doğamda devam etmek için güce ihtiyaç duydum. Gözlerimi kapattığımda her zaman onun yüzünü görüyordum. Bir akşam çocukları uyuturken ayak seslerini arkamdan duydum. Onu dikkatle beni izlerken gördüm. Seni seviyorlar, diye konuştu. Sonunda yuttum. Onlar kolayca sevilesi. Bakışları hafifçe yumuşadı. Sen de aynı şeysin. Daha sonra bunun sadece bir oyun olmadığını fark ettim. Bu daha derin bir şeydi. Ve bu beni tedirgin etti. Birlikte geçirdiğimiz süre boyunca, o eve yalnızca bir çalışan olarak değil, daha fazlası olarak ait olduğum duygusuna kapılmıştım. İhtiyaç duyulan ve özel biri gibi hissettiriyordu. Bana bir gün küçük bir hediye verdi. Narin, sade ve çekici bir bileklik. Bana uzattığında sadece teşekkürler dedi. Almaya karar vermeden önce kısa bir duraksama yaşandı. Sanıyorum ki. Lütfen, diye araya girdi ve hak ediyorsun, diye konuştu. Kalbimin beni bir kez daha aldattığını hissettim. Beni değiştirmeye çalışıyordu. Onu işverenimin eşi olarak görmüyordum. Onun beni isteyen biri olduğunu düşünüyordum. Kendi kendime karısının yerini almadığımı belirttim. Bununla birlikte içimde daha iyisini biliyordum. Bir zamanlar üzerimde beğendiğini söylediği renkleri giyiyordum. Ancak daha sonra farklı giyinmeye başladım. Yorgunluk çöktüğünde saçlarını nasıl karıştırdığını ve kahvesini nasıl sevdiğini gözlemledim. Bana ait olmayan tehlikeli bir şeye doğru ilerlerken durmak istemiyordum. Daha sonra oldu. Dışarıda yağmur bardaktan boşanırcasına yağarken, beni bir akşam çocuklar uyuduktan sonra mutfakta buldu. Elinde bir kadeh şarapla pencere yanında durmuş, damlaların camdan aşağı süzülüşünü izledi. "İçer misin?" diye sordu, derin sesli ve davetkar bir şekilde. Bir anda kalbimin hızla attığını hissettim ve başımı salladım. Hayır, kadehi bıraktıktan sonra yaklaştı. Konuşabiliriz mi? Gidilmeliydim. Onu ailesini ve eşime hatırlatmalıydım ama kaldım.
Uzandı ve koluma yumuşak bir dokunuş yaptı. Dur de, durmayacağım. Ağzımı açtım ama hiçbir kelime çıkmadı. Dokunuşu beni incitti ve bastırmak için çok çabaladığım bir duyguyu alevlendirdi. Ne olduğunu anlayamadık ve dudaklarımız birbirine güldü. Başlangıçta hızlı ve çekingendi. Daha sonra açlığa yakalandı. Ben kendi odasına, kendi odasına ve onların odasına taşındı. Vücudumun her kıvrımını elleri keşfederken, kendimi güvende hissettim ve dinimi mırıldandım. Ancak o kelimeler belirsizdi. O gece ikimizin de durduramayacağı bir fırtına başladı. Tek bir akşamdan öteydi. Sadece bir hata değildi, bir alışkanlık haline geldi. Sabahlar çalınan bakışlarla, öğleden sonralar uzun süren dokunuşlarla, geceler ikimizi de tüketen bir tutku vardı. Onda kendimi kaybettim. Sözlerini, dokunuşunu ve beni var olan tek kadınmışım gibi hissettirmesini özledim. Bununla birlikte her sabah suçluluk duygusu kalbimi tırmalıyordu. Suçluluk devam eden bir arkadaşım oldu. Karısı bana her seslendiğinde, çocuklarına baktığım için minnettarlığımı dile getirdiğinde boğuluyormuş gibi hissettim. Gözlerine bakmaktan kaçındım, kendi yansımamdan uzaklaştım ve gerçekleri düşünmeden kaçındım. Bununla birlikte suçluluğun ağırlığı beni durduramadı. Evrenin merkeziymişim gibi göründüğümde değil. Onu anlatan bir rüyadan uyandım. Vücudum utançla yanıyordu ve göğsüm pişmanlık duygularıyla doluydu. Avuç içlerim yüzüme sıkıca bastırılmışken yatakta doğrulup oturdum. Bunun durması gerekiyor, diye düşündüm. Ertesi sabah onu gördüğümde, sadece gülümsemesi bile benim kararlılığımı destekledi.